Merhaba, ben Nursu Ballı.
Ben Duygu Ballı.
Biz birlikte iki kardeş olarak Corinnella Homemade Cupcakes markası altında cupcake, kurabiye ve pasta yapmaya başladık. Keklerimizde katkı maddesi kullanmıyoruz. Bunu da belirtmek istedim. Tarçınlı, zencefilli, çikolatalı, neli isterseniz keklerimizi yapabiliyoruz. Mesela burada I love you yazan şeker hamurundan cupcake'lerimiz var. Bunları istediğiniz şekilde yapıp çeşitli kutularda, sunum şekillerinde sevgilinize ya da eşinize hediye edebilirsiniz.
Arzu ederseniz siparişleriniz için corinnellacupcakes.com'dan bize ulaşabilirsiniz.
Ayrıca web sitemizde kendi cupcake'ini kendin yarat bölümü de mevcut. Buradan görselini görerek karar verdiğiniz cupcake'i sipariş verebilirsiniz.